Evet, 2024 yılının ilk haftasında görmüş olduğumuz poliklinik resmi şu şekilde: öksürük gittikçe artıyor ve özellikle gece daha belirgin olarak ortaya çıkan bir öksürük var. Hiçbir tedaviye yanıt vermiyor. İnsanlar antibiyotik kullanıyorlar, alerji ilaçları kullanıyorlar, grip ilaçları kullanıyorlar, balgam söktürücü kullanıyorlar ama hiçbir şekilde hiçbir ilaca cevap vermeyen ciddi bir öksürük var. Ve bu hızlı bir şekilde yayılıyor. Herkese neredeyse bulaşacak gibi bir hava var. Öksürük o kadar çok şiddetli oluyor ki ard arda geliyor, boğulur tarzda oluyor. Bazıları da bulantı kusma yapabiliyor. Karın ağrısı, yan ağrısı, sırt ağrısı gibi ağrıya da sebebiyet verebiliyor. Yine boğaz ağrısıyla gelen hasta sayısında çok belirgin bir artış var. Boğazlarına baktığımız zaman çok ciddi bir şey görmüyoruz. Ayrıca eklem kas ağrısı, halsizlik, yorgunluk, kırgınlığı da olan hasta sayısında çok ciddi bir artış var. Yani bu şu demek oluyor: 2023'ten devralmış olduğumuz şikayetler 2024'te aynı şekilde, aynı hızla, hatta artarak devam ediyor. Bu kış bu şekilde geçecek gibi ve bulaşma oldukça hızlı. Bugün anlatacağım videoda örnekler söyleyeceğim ve çok uzun bir video olacak. Devamını mutlaka YouTube'dan izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü farklı bir şeylerden bahsedeceğim. Evet, geçen hafta bana gelmiş olan 4 tane hastadan bahsetmek istiyorum. Bu hastaların 15 yaşın altında olduğunu, 2 tanesi kardeş, 2 tanesi farklı çocuklar ve bunların şikayetleri şu şekildeydi. Soğuk havada, bir tanesi soğuk havada kalmış. Soğuk havada kaldıktan sonra akşam başlayan çok hızlı bir şekilde ortaya çıkan ciddi bir ateş ve eklem kas ağrısı, kırgınlık, halsizlik, yorgunluk. Bu hasta daha önce çok iyi bildiğimiz ve homeopati tedavisi verdiğimiz bir hasta olduğu için hızlı bir şekilde şikayetlerinin başlama şekli özellikle ön planda olmak üzere başlama şeklini baz alarak homeopatik bir tedavi seçeneği uyguladık. Homeopatik remedi verdik. Remedi homeopatide ilaç anlamında kullandığımız bir kelimedir. Ve hastayı hızlı bir şekilde 2-3 gün içinde başka herhangi bir ilaç tedavisine, ağrı kesici, antibiyotiğe, grip ilaçlarına ya da başka bir ilaca gerek olmadan 2-3 gün içinde ateşini kontrol altına alabildik. Daha sonra hafif balgamlı bir öksürük ortaya çıktı 2-3 gün sonra. Sonra farklı bir remedi ilave ederek yine bu balgamını da kontrol altına aldık. Şu an bu hastanın yaklaşık bir haftalık bir süreçte takibi var. Bir haftalık süreçte ateşi kontrol altında, öksürüğü de kontrol altında, artmadı ve bu şekilde homeopatik tedavi yöntemiyle bu hastayı takip ediyoruz. İkincisi yine Soğuk bir şeyler yiyip içtikten sonra ortaya çıktığını söyleyen bir hastaydı. Karın ağrısı var, halsizlik, yorgunluk var, ateş yükselmesi var. Hatta o gün hastanın kanına da bakmıştık. Ve buna da yapmış olduğumuz değerlendirme sonucu semptomlarına bakarak hemen bir homeopatik remedi başladık. Kan sonuçları da hemen çıkmıştı. Onu da değerlendirdiğimizde viral bir enfeksiyon olduğunu net olarak görmüştük. Yine buna da herhangi bir ağrı kesici, ateş düşürücü, grip ilacı, antiviral ilaçlar, antibiyotik kullanmadan ateşini ertesi güne, yani 24 saatin sonunda normal seviyeye çekmiştik. Ve üçüncü hasta grubumuz iki kardeş, küçük olan da yine ateş öyküsü vardı, çok şiddetli bir halsizlik, yorgunluk vardı ve karın ağrısı vardı. Bu hastanın da değerlendirmesi sonucunda başlamış olduğumuz remediyle 24 saat, 48 saat içinde yine şikayetleri kontrol altına alındı. Büyük kardeşi aslına bakarsanız muhtemelen aynı virüs ile karşı karşıya kalmış olmasına rağmen küçük kardeşle aynı homeopatik ilacı vermedik. Çünkü semptomları farklı olduğu için biz de homeopatide semptomların ne olduğuna göre, o anki semptomların ne olduğuna göre ilaç seçimi yaptığımız için büyük kardeşe vermiş olduğumuz ilaç, homeopatik ilaç, homeopatik remedi farklıydı ve onun da ön planda olan şikayeti öksürüktü. Öksürüğü kontrol altına alındı. Muhtemelen başka bir ilaca gerek kalmayacak gibi gözüküyor. Ben bu hafta sonuna yetiştirmeye çalışmakla birlikte yetişeceğini çok zannetmiyorum. Fakat önümüzdeki hafta sonu %100 olacak. Önümüzdeki pazar için %100 olacak. Homeopati nedir diye bir tanıtım videosu yapacağım. Uzun bir video olacak, canlı bir video olacak. Sorularınızı da orada yanıtlamaya çalışacağım. Homeopatinin ne olduğunu size detaylı bir şekilde anlatacağım. Tüm dünyada yaklaşık 250 yıldan uzun bir süredir var olan bir tedavi yöntemiyle insanların doğal, gerçek bir iyileşme, semptomları bastırmadan ve yan etki ortaya çıkmadan ortaya çıkan, kullanılan bir iyileşmeden bahsedeceğim. Homeopati tedavisinden bahsedeceğim. Siz de mutlaka bunu Google üzerinden bakarak ne olduğunu bir ön bilgi yaparak bunu anlamaya çalışın. En azından soruları nasıl soracağınızı görmek açısından. Bunu YouTube üzerinden yapmayı düşünüyorum. O yüzden YouTube'da açmış olduğum kanalıma üye olursanız böylelikle canlı yayın başlatma potansiyeline de kavuşmuş olacağız. Oradan başka zamanlarda da başka videolar yayınlamayı düşünüyorum.
Veya PowerPoint kullanmak zorunda kalırsam da Google Meet üzerinden böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Gelelim öksürüğe. Öksürük için ben doğal yöntemleri oldukça ön plana çıkarıyorum. Burada size birkaç tane öksürük için doğal seçenek sunmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi, mutlaka yatarken başınızın yüksekte olması gerekiyor. Buradaki 17,5'luk bir baş açısının yeterli olduğu söylenir. Mutlaka başınızın hastanedeki baş yükseltmesi şeklinde 17,5'luk olacak şekilde bir baş yükseltmesi yapmanız gerekiyor yastığınızı yükselterek. Çünkü böylelikle solunum yolları daha rahat bir nefes alma pozisyonuna geleceği için öksürük daha az olacaktır. Ayrıca geniz akıntısı da tahriş edici bir özellik olmaktan çıkacağından dolayı mutlaka başınızın yüksekte olması gerekiyor. İkincisi, kıştan dolayı, kalorifer yanmasından dolayı oda kuruluğunu ortadan kaldırmak için odaya kettle kaynatarak bir süreliğine odayı nemlendirmeniz gerekiyor. Böylelikle kuru bir havada öksürük daha şiddetli olacağından dolayı normal nem seviyesine gelmiş bir oda sizin de öksürüğünüzün azalmasına neden olacak. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka kettle kaynatarak odanızı nemlendiriyorsunuz. Üçüncüsü, en yüksek öksürük sebeplerden biri olan reflünün de ortadan kaldırmak amacıyla yatmadan önce midenizin boş olmasına mümkün olduğu kadar dikkat ediyorsunuz. Özellikle asitli, meyve asidi de buna dahildir. Asitli şeylerden, süt gibi şeylerden de uzak duracaksınız. Midenizin boş olmasına da dikkat edeceksiniz. Ayrıca ben cevizin su içinde bekledikten sonra o kalan suyun içilerek öksürüğe bir çare bulunduğuna dair bir takım sorular görüyorum. Bunu yapmayın. Bu kesinlikle yanlış bir şey. Çünkü cevizi suda beklettiğinizde o suyun içine çıkan fitik asit toksik olma ihtimali yüksek olan bir sudur. Bir faydası yoktur. Bu kesinlikle yanlış bir bilgidir. Elektrolitlerin emilimini bozarak etki ettiğinden dolayı toksik bir etki yaratır. Değilse toksik, zehirli değildir. Fakat elektrolit emilimini bozduğu için vücut genel dengesini bozacağından dolayı ceviz suyu faydalı değildir. Bundan vazgeçin. Sonra yine size şöyle bir karışımdan, eğer içindeki kullanacağınız maddeler özel bir hassasiyetiniz yoksa sıvı balın içine çubuk tarçın koyabilirsiniz. Taze zencefili kabuğu soyduktan sonra uzun patates şeklinde keserek onu ilave edersiniz ve limonu kabuğu soyulmadan 4-5 parça bölerek bu bal içine bırakırsınız. 24 saatten sonra bu karışım tam bir kıvam oluşturacaktır. Daha sonra öksürük kesici olarak öksürüğü azaltmak maksadıyla ya da öksürüğün önlenmesi maksadıyla bu karışımı kullanabilirsiniz. Bu da oldukça etkili bir yöntemdir.
Ayrıca yine bal tek başına da kullanılabilir ya da zencefil çayının içine bal karıştırarak da bunu kullanabilirsiniz. Yine çörek otu yağına karşı özel bir hassasiyetiniz, bir alerjiniz de yoksa yine çörek otu yağından da özellikle yetişkinler olmak üzere küçük çocuklara vermeyin. Bunu da kullanabilirsiniz. Fakat özel bir hassasiyetin olmadığını farz ederek bunları konuşuyorum. Yine bundan sonra hem Instagram üzerinden hem YouTube üzerinden sizlere özellikle bu öksürüğün gidişini, bu salgın hastalığın gidişini çok yakından takip edeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Ayrıca yeni bir durum ortaya çıkarsa ya da sizin bilgilenmek istediğiniz yeni hastalıklar, yeni konular ortaya çıkarsa onu da daha detaylı olarak sizlerle konuşacağım. Ve bundan sonra bu konuları çok detaylı bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.